Bugün K T M R C üç yüz doksan'la beraberiz. Hayatımda ilk defa racing motor tarzında bir motor kullanıyorum. Racing tarzında bir motor kullanıyorum diyebilirim. Enteresan. Yolda konuşuruz. Yola çıkalım. Yolda konuşacağız motosiklet hakkında. Sadece dururken, kalkışa başlarken bu motosiklette olan bir özelliği söyleyeyim. Quick Shifter'ın bir tık üstü, otomatik vitesin bir tık altı diye düşünebileceğimiz bir sistem var bunda. Quick Shifter'da nasıl debriyajsız vites değiştirilebiliyor ama dururken ve kalkarken yavaş sürüşe geçtiğimizde debriyaja ihtiyaç oluyor. Bu motosiklette ise onu biraz daha iyileştirmişler. Debriyaja hiç ihtiyacınız yok. Debriyaj var. İsterseniz kullanabiliyorsunuz ama arzu etmezseniz de dururken de kalkarken de debriyaja hiç ihtiyaç duymuyorsunuz. Otomatik vites gibi değil dememin sebebi de devir geldikçe, uygun devir geldikçe vitesi siz atıyorsunuz. Ayakta vites var. Vitesi siz değiştiriyorsunuz. Tek farkı Quick Shifter'ın bir üst versiyonu gibi düşünün. Dururken ve kalkarken debriyaja ihtiyacınız olmuyor. Şu anda motosiklet boşta. Hiç debriyaja dokunmadan vitesi bire atıyorum. Gördüğünüz gibi motor istop etmedi. Çalışmaya devam ediyor. Arka frene bastım ayağımla. Şimdi gazı verdim. Devam ediyor. Bundan sonra her şey normal Quick Shifter mantığına dönüyor hareket ettikten sonra. Bak durdum mesela. Şu an çoktan debriyaj çekmem lazımdı. Ayağımı yere koydum, durdum. Debriyajda hiç işim yok. Motosiklet istop etmiyor. Biraz daha rahatlık sağlıyor debriyaj kullanımı vites konusunda. Motosikletin kullanımı hakkında konuşacağız. Elim sürekli debriyaja gidiyor alışık olduğum için. Bak mesela şu anda çoktan yarım debriyaj gidiyor olmam lazım ama dokunmuyorum debriyaja hiç. Neredeyse durma hızına düşeceğimde dahi debriyaja dokunmadan hareket edebiliyorum. Enteresan bir vites sistemi olduğu için sizle paylaşmak istedim. Onun dışında motosikleti bir sabah işe gelirken sürdüm. Orada bir motoru tanıyayım, birazcık bakayım dedim. O yüzden video çekmedim. Şimdi tekrardan bırakmaya gidiyorum spor motoya. Yolda tekrardan konuşalım diye bir video açtım. Motosiklet racing bir motosiklet, süper sport bir motosiklet. Öne doğru eğik oturuyorsun. Yani benim hiç tarzım olmayan bir şey. Hele hele biraz yaş ilerlemişse bu oturuş pozisyonu çok uzun süre idare etmiyor. Core kısmını, karın kası kısmını ve bacakları sürekli olarak sıkı sıkıya tutmak gerekiyor. Eğer öyle yapmazsan bütün yük bileklere ve kollara biniyor. Sürüşte kolların yere paralel olması lazım biliyorsunuz. Benim şu an tam paralel değil. Oturuş pozisyonu tam yapmıyorum. Yavaş da gittiğimde etkisi var tabii. Biraz sonra hızlanırsak göstereceğim. Kolların yere paralel olduğu bir oturuş pozisyonu istersek şöyle bir gidiş hattı oluyor. Kollarım şu an yere paralel. Bak, debriyajsız quick shifter gibi. Bundan sonrası quick shifter zaten. Üçüncü vites. Ya birazcık vites atarken motoru ileri doğru fırlatıyor. Ama daha yüksek devirlerde yolda giderken bu olmuyor. Şimdi de düşüreceğim. Debriyajsız ikiye düştüm. Tekrardan bak, debriyajsız düşeceğim şimdi. Debriyajsız bire düştüm. Debriyajda hiç işim yok. Ve durduğum zaman da, hadi durayım şurada. Durduğum zaman da yine debriyaja dokunmuyorum. Yani motosikletin vites konusunda böyle bir durumu var. Süper sport olarak düşündüğünüzde bir orta sınıf bile diyemezsiniz. Bir başlangıç motosikleti olabilir. kırk dört beygir bir gücü var. üç yüz yetmiş üç C C motosiklet. Bu tarz motosikletleri sevip süper sport tarzına gönül vermiş kişilerin başlangıç motoru olarak tercih edebileceği bir motosiklet.
Şimdi birazcık şurada gidelim. Motosikletin hızlanması yani sahip olduğu beygire göre iyi. Ama tabii ki de kendini böyle bir ataletle ileri atmıyor. Yani şöyle giderken gazı açtığınızda bak bir gecikmeli olarak atlıyor ileriye doğru. Yani şöyle giderken bak, bak şimdi açtım, bir gecikmeli gidiyor. Aslında sert açtım. Yani önü kaldırırcasına bir ataletle gitmesi gerekiyordu normalde. Bak şimdi tekrar kapattım gazı. Birden açacağım. Bir böyle dur diyor, geleceğim diyor. Öyle gidiyor. Frenleri iyi. Frenleri oldukça iyi. Atalım hatta bir fren. Gördüğünüz gibi. Arkamı kontrol ediyorum tabii ki de bunu yaparken arkadaşlar. Yine yükle, yükseltelim hızı. Bir fren daha atalım. Evet, gördüğünüz gibi frenlemesi gayet iyi, başarılı. Motosiklette teknolojik yardımcı güvenlik kontrolleri tabii ki de var. A B S var. Traction kontrol var. Yakıt tüketimi şu anda dört nokta üç gösteriyor üzerinde ama sürüşten sürüşe değişir. Güzel bir motosiklet. Viraj performansına bakamayacağız. Biraz da trafikte gittiğim için çok böyle top speedleri de zorlayamayacağız. Ama güçlü motosiklet hızlanıyor. Yani şu anda beşinci vites sekiz bin devire çıkarmadı. Bu hızlara çıkıyor. altıncı viteste biraz daha böyle yüz altmış yüz yetmişleri zorlar diye düşünüyorum ama dediğim gibi hiç denemedim. Torklu bir makine değil aslında ama gücü yerinde. Şu anda yetmiş ile giderken beşinci vitesteyim. Verdiğimde gazı hızlanıyor. Tekrardan dörde düştüğümde mesela dörde düşüyorum. yetmiş ile giderken verdiğimde gazı işte beşle arasında çok bir fark da yok yani. Şimdi gidelim beşe atalım mesela. altıya da atalım. Şöyle. altıya, altı ile yetmişe düşeceğim biraz sonra. Şu ayrımı geçeyim. Ayrımlardaki arabaların yanında böyle enteresan hareketler yapmayayım. altıncı vites yüz, yüzde gidiyorum. Bu bak geliyor, görüyor musun? Ondan uzak geçelim. Gördüm aynamda, baktım, döndüm. Şimdi tekrardan altıncı viteste yetmişe düşelim. Bakalım neler olacak. Yani düşük devirlerde de dağılmıyor, boğulmuyor. Toparlıyor kendini ve devam ediyor. Bak şimdi yetmişe, hadi biraz daha düşelim. yetmişe düştüm. Açtım gazı. Evet, biraz daha geç geldi ama öyle bir titreme, boğulma hissiyatıyla değil. Daha yavaş ivmelenme şeklinde ilerliyor. Kötü değil. Alt devirleri güzel. Doberman aynalarımız var. Katlanabiliyor. Bunun mantığını çok bilmiyorum ama herhalde sığsın diye katlıyorlar. Tam bilmemekle beraber böyle katlanabilir yapıyorlar bu racing tarzı motosikletlerin tasarımlarını. Aynaları aç, açık gidiyorum tabii ki de. Aynaları açtığımda yani belki de ben becerememişimdir ama aynalar çok fazla kolumu gösteriyorlar. Yani şu şekilde oturduğum için kolumda çok fazla görüntü var. Bu tarzın, racing tarzının olayı budur bence aynalarla ilgili. Aynalar çok başarılı değil.
E, rüzgar olayına zaten hiç girmiyorum. Buna binen zaten rüzgarı yiyecek. Onlara falan hiç girmiyorum. Başlangıç motosikleti için ben Süper Sport'tan başka bir motor sürmem abi deyip başlangıç seviyesinde bir motosiklet arayanlar için güzel. Beğendim yani. Şu, hiç debriyajsız geçtim bütün vitesleri, görüyorsunuz aşağı doğru. Buradan çıkmayacağım ama biraz daha şu trafiğin içine girmeyeyim. Buradan devam edeyim, sonra iki şerit değiştirip katılırım oraya kontrollü bir şekilde. Yani motosiklet bu tarz sevenler için güzel. Ha, bana göre mi? Ben çok yorulurum yani şu anda bile belim ağrımaya başladı. Bir on dakikadır falan anca sürüyorum. E, boynum da sürekli böyle hani ileri bakmak için kafamı yukarı kaldırıyorum. Boynumda da bir ağrı oluyor. Çok bana göre değil. Hani herhangi bir racing motor bana göre değil. Bununla alakalı bir durum değil. Benim tarzım değil. Bu tarzı sevenler de var tabii ki de. Hakkını verenler de var. Onları da anlıyorum. Onlara da saygı gösteriyorum tabii ki de. Yani herkes aynı tarzda motorlara binecek diye bir şey yok. Evet, şimdi biraz daha az sallamaya başladı. Motor biraz daha ısındıktan sonra büyük ihtimalle. Bak şimdi dördüncü vitesi atıyorum debriyajsız. Ve tık dedi geçti. Bir tık dedi geçti. Tekrardan bak şimdi mesela gaz kapattım. Hafif frenleme yaptım. Düşelim. Yani güzel. Akıcı bir şekilde geçiyor aşağı yukarı. Sıkıntı yok. Bak şimdi ikiye geçtim mesela. Yani yol açılmayacak. Ee, bak debriyaja gidiyor elim, görüyor musun? Aslında debriyaja ihtiyacım yok ama alışkanlık işte, kas hafızası. Hala gidiyor. Konuşurken bile bunu debriyaja gitmemesi gerektiğini konuşurken bile elim debriyaja gidiyor. Öyle bir kas hafızası işte. Şu anda bıraktım debriyajı, unutmaya çalışıyorum debriyajı. Üçüncü vites. Attım gidiyorum. Yine debriyajsız. Dördüncü vites. Attım gidiyorum. Yani motosikletin oturuş pozisyonuna göre vitesinin ve freninin yeri güzel. Ben normalde kendi motosikletimden başka motosikletlere binince böyle bir freni bulmakta zorlanırım. Bunda hiç öyle bir şey olmadı. Bunda tak diye ayağımın altına geliyor. Oturuş pozisyonu çok benimkinden çok farklı olmuş olsa bile herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İkinci vitese düşelim. Arkamızda bir servis var. Yani sahip olduğu C C ve sahip olduğu beygire göre gidişi de bence iyi. Yani uçar kaçar gibi düşünmeyin. Ama üzmez de gidişte. Frenlemesini zaten konuştuk. Ha, bunun dışında artçı seresini falan konuşmaya gerek yok. Bence bu motosikletler çok artçılı sürüş için değil zaten. Bir yol verelim. Scooter'ı geçsin. Artçılı sürüş için değil zaten motosikletler. Artçıyla bilen aslında ekstra iş yapıyor demektir bu motosikletler. Tek sürülecek motosikletler bana göre. Akşam trafiği saat beş şu anda. beş olduğu için çok böyle top speed göremeyeceğiz ama yani açtığın zaman hızlanıyor motosiklet yani gördüğün gibi. Gidiyor yani.
Gördüğün gibi akıyor. Yani motosiklet bu şekilde arkadaşlar. Şimdi götüreceğim. seksen ile üçe çıktım bak mesela. Hala dokuz bin devre doğru yürüyorum doksanda. Attım. Yani sekiz bin devirde yüz. Dördüncü vitesteyim şu anda. Mesela dokuz bine gelirken beş. on iki bin devir çeviriyor alet. Ben dokuz bine gelmeden atıyorum vitesleri. Bu şekilde gidiyor. Tekrardan gaz kapatalım. Ayrıma yaklaşıyoruz. Yani dediğim gibi bacaklarınız biraz ağrıyabilir. Karnınız biraz ağrıyabilir. Böyle sürekli bir sıkma durumunda oluyorsunuz. Sürekli böyle hazır asker gibi dolaşıyorsunuz. Çünkü eğer bacakları sıkmazsanız, karnı sıkmazsanız bütün yük bileklere biniyor ve kollara biniyor. O da zaten hem yönlendirmeyi zorlaştırır hem de kolları gerçekten çok ağrıtır. Dolayısıyla bu motosiklete biniyorsan, bu oturuş pozisyonunu tercih ediyorsan, bak mesela normal oturuş pozisyonu bu, ideal. Şu anda kollarım yere paralel. Bu yani neredeyse öndeyim yani. Ya burada bir viraj var tatlı ama arabalar olduğu için çok yatamayacağız. Ama yönlendirmesi güzel bak. Görüyor musun? Yönlendirmesi iyi yani. Hatta şuradan şöyle geçelim birazcık. Aykırılık yapalım. Diğer viraja girerken bir arabayla aynı anda yan yana olmazsa. Yani güzel, gidişi güzel. Şöyle diğer tarafından geçebilir miyim o arabanın? Kızar mı bana? Bak gördün mü mesela bak. Tamam, fren yiyelim şimdi, abartmayalım çok da. Frenleri güzel dediğim gibi. Bak freni elime attığım anda bana güzel tepkiler veriyor. Yani başarılı aslında. Hani daha açık bir yolda olsa, böyle birazcık daha virajları olan bir yolda olsa sürüş açısından daha net şeyler söyleyebilirdim ya da gösterebilirdim diyeyim. Şöyle gidelim. Şuradan. K T M R C üç yüz doksan. Biner miyim? Zorunda kalmadıkça binmem. Neden? Hani güçsüz olduğu için ya da kötü motosiklet olduğu için değil. Oturuş pozisyonu, motosikletin tarzı hiç bana göre olan bir motosiklet değil. Dolayısıyla o yüzden binmem. Ama teknik olarak değerlendirdiğimde ben bu tarzı seviyorum, ben süper sport görünümlü motosikletlere binmekten hoşlanıyorum diyen bir insanı düşünürsek gidişi hiç fena değil, sahip olduğu C C ve beygir, beygir gücüne göre. Duruşu, frenleri gerçekten başarılı. Şu vites olayı stokta yoktur büyük ihtimalle ama yapılırsa şehir içinde büyük bir rahatlık, hiç debriyaja dokunmadan motosiklet sürme özgürlüğü.
Alıp böyle kısa mesafe gezilebilecek, gazlayacaksın, ondan sonra biraz durup dinleneceksin, arkadaşlarla sohbet, muhabbet edeceksin falan filan işleri için. E bir de ben şimdi bin C C ile başlayamam abi, dur daha yeni başladık motosiklete ya da dur daha o kadar tecrübem yok. Büyük motosiklet almayayım, racing seviyorum ama büyük motosiklet alıp kendimi tehlikeye atmayayım diye düşünüyorsan ya da benim bütçem binliklere yetmiyor, sekiz yüzlüklere yetmiyor, onlar uçtu gitti fiyatları, bana daha fiyat performans ürünü lazım diyorsan bu motosiklet senin için ideal olabilir. Düşünebilirsin. Bunlar tamamen çok kısa sürüşlerde motosikletten aldığım hissiyatı paylaştığım bilgiler. Yoksa uzun dönem inceleme, uzun dönemde ne kadar sorun çıkarır çıkarmaz, yolda başıma bir şey gelir mi bununla gidersem bunları bilemem. Ben sadece sabah yirmi beş otuz kilometre sürdüm. Şimdi de çıktım işte, konuşmaya başladık. Oradan spor motoya kadar sürüyorum. Daha da fazla uzatmayalım bence. Konuşmadığımız çok bir şey kalmamıştır. İlk izlenim videosu olarak düşündüğünüzde konuşmadığımız çok bir şey kalmamıştır bence. Ama belim ağrıdı yani. Gerçekten şu anda belim ağrıdı işte. Kaç dakikadır sürüyorum. Belim ağrıdı. Boynumda da böyle bir bakmaktan, kafamı yukarı kaldırmaktan bir ağrı var. Bu tarz motosikletleri sürenlere helal olsun. Böyle uzun uzun yollara gidiyorlar bir de falan filan. Helal olsun. Benim yapabileceğim bir iş değil. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. K T M R C üç yüz doksan'la muhabbetimiz bu şekildeydi. Eyvallah, görüşmek üzere.